Merhaba arkadaşlar, 11. hafta ile tekrardan karşınızdayız. Ne yazık ki geçen hafta tahminlerimizde 10'da kalabildik ki zaten zorlu bir hafta olduğunu düz bile bitse 15'i bilenlerin sayısının bir elin parmaklarının bitmeyeceğini söylemiştik ki bir kişinin bildiğini onda 2 TL'lik kuponla bildiğine dair bir söylenti var. Umarız öyledir, devretmemiştir de bilen olmuştur ki kazanan kişi de güle güle kazansın, darısı bizlere diyelim. Bizler de yine bu haftada her hafta olduğu gibi elimizdeki verilerle paylaşımda bulunmaya, sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ancak bu haftanın daha farklı bir zorluğu olduğunu söyleyebiliriz. En azından Avrupa'daki hemen hemen tüm maçlar büyük takımların birbirleriyle karşılaşması, sezonu iyi geçiren takımların birbirleriyle karşılaşması, ligimizde de yine aynı şekilde kötü takımların genelde birbirleriyle karşılaştığı bir hafta. Bu sebeple biraz karışıklık söz konusu, aslında çok kolay değil. Biz yine de açıklamaya, bilgi vermeye, veri paylaşımında bulunmaya başlayalım. İlk maçımız Alanyaspor, Antalyaspor. Ligin son zamanlarda en kötü sonuçlara imza atan iki ekibinin karşı karşıya geldiğini söyleyebiliriz. Antalyaspor ise yine de Konya karşısında bence bir direnç ortaya koydu, bir şeyler yapmaya çalıştı eksiklerine rağmen. Alanyaspor ise Hatay karşısında bunu bile yapamadı ki Alanyaspor'un zaten sorunu bilinen Alanyaspor kimliğinden, yani golcü kimliğinden uzaklaşmış olması. Ben bu haftanın takımlardan daha çok, 3 puandan daha çok hocalar için önemli olduğunu, aksi takdirde kayıp yaşayan hocanın artık zaten sorgulanıyorlarken gitmesinin gündeme geleceğini düşünüyorum. Bu sebeple hocalar için de çok önemli bir maç olduğundan iki tarafın da saldıracağı, savaşacağı bir mücadele bekliyorum. Açıkçası bu mücadelede taraflardan herhangi birinin üstün olduğunu, daha iyi olduğunu söylemek çok kolay değil. Ben bu sebeple haftanın da ilk maçı ve Cuma gününün ilk maçı olması sebebiyle bir kayıpla, bir hüzünle başlamamak adına bu maçın kapatılmasını öneriyorum. İkinci maçımız Fatih Karagümrük Hatayspor. Fatih Karagümrük tekrar düşüşe geçti. Deplasman ekibi yani Hatayspor ise son iki haftada galibiyetler de alarak, artık ki bunlar ilk galibiyetleri zaten, biraz olsun puan toplamaya başladı. Sahaya bir şeyler yansıtmaya başladılar. Ancak yeni gelen bilgiye göre de FIFA tarafından da 3 dönem boyunca Hatayspor'a transfer yasağı geldiğini de söylemekte fayda var. Bunun da takımı nasıl etkileyeceğini önümüzdeki günlerde zaten daha iyi bir şekilde göreceğiz ki bu zaten bize şunu veriyor. Hatayspor'un finansal anlamda sorun yaşadığını, bu sorunu futbolcularına da er ya da geç yansıtacağını, hatta şu anda bile hali hazırda yansıyor olabilir. Buna dikkat etmekte de fayda var.
Ben yine de Karagümrük'ün Fener deplasmanında 4 gol bulmasının Karagümrük açısında çok ayrı bir motivasyonu etki edeceğini düşünüyorum. Bu sebeple de Karagümrük'ün en azından burada kendi evinde galibiyet için oynayacağını, goller atmaya da başlamışken bunu bu maçta da sahaya yansıtmaya çalışacağını, Hatayspor'un ise 3 puandan daha çok iyi gidişata başlamışken bunu devam ettirmek açısından en azından Karagümrük deplasmanından puanla dönebilmenin onlar için avantaj olacağını, daha çok beraberliğe yönelik bir oyun sergileyeceklerini düşünüyorum. Bu sebeple en azından Hatayspor galibiyetine güvenmediğim için Fatih Karagümrük galibiyetinin yanına beraberlik ihtimalini de değerlendirdim ki açıkçası benim gözümde bu maçta beraberlik ihtimali bir tık daha ağır basıyor diyebiliriz. Üçüncü maçımız Kasımpaşa Adana Demirspor. Şenol Can ile birlikte Kasımpaşa iyi bir ivme yakaladı. Trabzon karşısında da berabere kaldılar. Ondan önceki 4 maçta da çok güzel goller atmaya, galibiyetler almaya başlamışlardı zaten. Demirspor ise duraklama dönemine girdi diyebiliriz. Gaziantep karşısında da bunu gösterdiler bize. Aslında güzel bir oyun sahaya koydular ancak bunu sonuca ve skora yansıtmakta çok zorlandıklarını söylemekte fayda var. Ben Kasımpaşa'nın zaten artık tüm maçlarına galibiyet odaklı çıkıyor. Şenol Can en azından bu karakteri sahaya yansıtmış durumda. Adana Demirspor'un da bu şekilde mücadele edeceğini, grafik değerlendirmesi yaptığımızda da Adana Demirspor'un bu maçtan zaten galip ya da mağlup ayrılacağına dair bir değerlendirme ortaya çıkıyor. Ben bu sebeple bu maçta taraflardan birinin sahadan galibiyetle ayrılacağına yönelik tercih yapmayı daha uygun buldum. Dördüncü maçımız Kayserispor Galatasaray arasında. Sezon başından beridir Kayseri'nin iç saha maçlarına çok önem verdiğini, iç sahada toplayacağı puanların onlar için çok kıymetli olacağını zaten sürekli olarak biz dile getiriyoruz. Bu maçı zorlu yapan da zaten Kayserispor'un buna ihtiyaç duyması, aynı zamanda evinde iyi bir takım oyunu sergilemesi Çağdaş Hoca ile birlikte. Bunun yanı sıra Galatasaray'ın da şu anda ligin en iyi deplasman takımı olduğunu söylemekte fayda var. Bu haftayı da bay geçtiler. Yani iyice dinlenmiş ve motive olmuş bir şekilde sahaya çıkacaklarını söyleyebiliriz. Her ne kadar Kayserispor iyi olsa, evinde galibiyet almaya çok çaba gösterse de ben Galatasaray'ın buradan galip geleceğini, en azından yükselişine devam edeceğini, puan tablosunda bu noktadayken işi bu noktada bırakacağını düşünmüyorum. Beşinci maçımız Konyaspor ile Gaziantep arasında. Gaziantep düşüşe devam ediyor ki bu hafta Demirspor maçında da orta sahasının ne kadar yumuşak olduğunu, ne kadar kolay geçildiğini çok net bir şekilde gördük. Ligin başında en azından topu rakibe bırakarak kontra ataklarla etkili olan bir oyun sergileyen Gaziantep ilk 3-4 haftayı da çok iyi bir şekilde geçti. Ancak ondan sonra bunu çok fazla yansıttıklarını, sergilediklerini söyleyemeyiz ki zaten puan tablosu da son haftalarda yaşadıkları puan kayıpları da bize bunu gösteriyor.
Konya ise özellikle hala savunmasıyla ön planda diyebiliriz. Özellikle evlerinde oyunu gerçekten domine ediyorlar. Hala evlerinde gol yemediler. Aslında benzer senaryoyu bu hafta Başakşehir'de de gördük. Başakşehir de bu kadar iyiyken, Sivasspor bu kadar kötüyken hiçbir ihtimal verilmiyordu Sivasspor galibiyetine ki Rıza Hocam da açıklamalarından sonra. Ancak bir sürprizle karşılaştık. Ben acaba Konyaspor'da bu hafta bize aynı spor sürprizi yansıtır mı diye 1-2 tercihine yöneldim. Sırf bu düşünceden dolayı, yoksa Konyaspor'un burada açık ara galip gelmesini bekliyorum zaten. 6. maçımız Başakşehir ile İstanbulspor arasında. Ben bu maça çok fazla yorum yapmaya gerek duymuyorum. Başakşehir geçen hafta yeterince sürpriz yaptı. İstanbulspor'a da bu sürprize izin vereceklerini sanmıyorum. Ha diyelim ki izin verdiler, o zaman zaten işin altında başka bir iş olduğunu söylesek de kimse bize bir şey diyemez bence. Bizi haksız da göremez. Çünkü Başakşehir dediğimiz takımın ligde her takımı yenmeye çok rahat potansiyeli var. Burada İstanbulspor'a karşı da herhangi bir puan kaybı yaşamasının çok mümkün olmaması gerekiyor. Ben bu sebeple Başakşehir galibiyetine yöneleceğim. 7. maçımız Beşiktaş ile Trabzonspor arasında. Beşiktaş'ta hoca, oyun, kadro her hafta bir şeyler eleştiriliyor ki eldeki kadroyu oynatan hocanın bence bu eleştirileri almasında da taraftara çok da haksız diyemeyiz. Çünkü gerçekten harika bir kadro var. Premier Lig geçmişi olan bir kadro var. Ancak bu kadroyu tam anlamıyla sahaya yansıtmakta zorlanıyor. Sahaya kadroyu yansıtsa dahi Beşiktaş gibi bir takıma hoca çekingen bir oyun benimsetmeye başladı. Ligin başından çok farklı bir oyun sergiliyorlar şu anda. Trabzonspor ise bu sezon ne yazık ki geçen seneki şampiyonluğunun etkilerini devam ettiremeyeceğini bize şimdiden göstermiş durumda. Hem Avrupa'da hem ligde sergiledikleri oyunla, motivasyon kaybıyla ki zaten bunda sakatlıkların da etkisi var. Dorukhan Toköz, Edin Visca olsun. Geçen seneki şampiyonluğun mimarı olan Nwakaeme'nin olmaması, Sörloth'un gitmiş olması gibi sebepler. Ben Beşiktaş'ın bu sebeple hoca da bu kadar tartışılıyorken bu hafta evinde taraftarın önünde Trabzonspor'a karşı galip gelerek artık son 10 maçlık Trabzonspor hegemonyasını da yenmesi, bunu düşürmesi gerektiğini de düşünüyorum. Bu sebeple Beşiktaş galip gelecektir bence. 8. maçımız Ankaragücü ile Fenerbahçe arasında. Fenerbahçe gerçekten harika futbol sergiliyor. Ancak savunma güvenliğini kaybettiğinde eğer henüz golü de bulamamışsa o zaman panik havası ile çok sorun yaşıyorlar. Ankaragücü ise Fener'le kapışacak bir durumda değil. Ancak daha önce yine Ankara'da oynadıkları Beşiktaş maçındaki gibi sahaya bir inançla çıkarlarsa ben Fenerbahçe'ye sorun yaratacaklarını düşünüyorum. Ancak yine de Fenerbahçe'nin Ankaragücü'ne mağlup olmasını beklemediğim için bu maça 0-2 çifte şans olarak tercihte bulundum.
Süper Lig'deki son maçımız, 9. maçımız Sivasspor ile Giresunspor arasında. Sivasspor bu kadar kötü gidişat içerisinde Başakşehir maçında büyük sürprize imza attı. Bunu zaten az önce yorumladık. Giresunspor ise iyi savunma yapmasına rağmen kötü gidişatı devam ettiriyor. Tarafların ben birbirine karşı üstün gelmesinin bu maçta çok zor olduğunu ki zaten Sivasspor'un genelde evinde beraberlik sonuçları aldığını, Giresunspor'un da gol yememede en azından başarılı olduğunu görüyoruz. Bu sebeple ben bu maçtan beraberlik ihtimalini bekliyorum. 10. maçımız Anderlecht ile Kulüp Brugge arasında. Anderlecht bu sezon hem ligde hem Avrupa'da beklenenin çok çok uzağında bir görüntü sergiliyor. Kulüp Brugge ise Şampiyonlar Ligi'nde efsane yazıyor diyebiliriz ki 4 maç sonunda hala mağlup olmadılar. Namağlup bir şekilde lig lideri olarak devam ediyorlar ve dün Atletico Madrid maçında da berabere kalarak puan alarak son 16 turuna da adlarını yazdırmayı başardılar 4. maçlar sonunda. Ligde de aslında çok çok iyi durumda. Sadece onlardan daha iyi durumda olan 1-2 takım var ama bu Kulüp Brugge'un kötü olduğunu göstermiyor. Gerçekten iyi gidiyorlar. Bir mağlubiyetleri bulunuyor. Güzel gol atıyorlar. Özellikle savunma anlamında gayet iyi durumdalar. Ben Anderlecht'in her ne kadar bunun bir büyük maç olması öngörülüyor olsa da Kulüp Brugge'a karşı en azından galip gelemeyeceğini düşünüyorum. Kulüp Brugge'un Anderlecht'e mağlup olmamasına daha uygun olduğunu düşündüğüm için bu maça 0-2 çifte şans tercihinde bulundum. 11. maçımız Paris Saint-Germain'le Marsilya arasında. Marsilya bu hafta evinde kaybetmese PSG ile birlikte liderliğe ortak olacaktı. İki takım da ligde iyi gidiyor. Ancak PSG'nin Mbappe tartışmaları hala devam ettiği için takım içerisinde olumsuz bir hava etkisi yaratıyor. Bunu gerçekten net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak ben yine de PSG'nin ezeli rakibine müsaade ederekten ligde şampiyonluk anlamında sorun yaşamamasını beklediğim için Paris'in yine galip geleceğini düşünüyorum. 12. maçımız AZ Alkmaar Feyenoord. AZ bu sezon hem Avrupa'da hem ligde çok iyi gidiyor ki hala namağlup olduklarını söyleyebiliriz. İki tarafta da, iki kulvarda da. Feyenoord'da da bu sezon çok golcü bir ekip yarattılar. Özellikle deplasman maçlarında gerçekten çok sayıda gol kaydediyorlar. Ben AZ'nin maçın zor olmasına rağmen AZ'nin en azından rakibine karşı üstün oynayacağını, bu maçtan galip gelerekten bir rakibini daha şampiyonluk yolunda eleyeceğini düşünüyorum. Bu sebeple Alkmaar galibiyetine güvendim. 13. maçımız Liverpool ile Manchester City arasında.
Liverpool için bu sezonun fiyaskosu diyebiliriz. Hala da toparlayabilmiş değiller. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi'nde Rangers deplasmanda 7 gol bulmuş olmasına rağmen ben Liverpool'un hala çok iyi durumda olduğunu söyleyemem. Bu sezon bunu ligde de bir kere yaptılar. 9 gollü bir galibiyet aldılar ancak düşüşleri göz önünde. Manchester City ise çok fazla yoruma gerek olmadan geçen sezonkini daha da üstüne koyaraktan özellikle bir Haaland etkisiyle daha farklı bir takım, daha atak, daha golcü bir ekip yarattılar. Ben burada da yine Liverpool'un Manchester City'ye boyun eğeceğini, en azından sezon başında oynanan kupa maçında Haaland'ın gol atamamasının üzerine bu maça daha motive çıkacağını düşünüyorum. Yine de Liverpool-Manchester City maçlarında 2-2'lik skorlarla beraberlik furyası olduğu için ne olur ne olmaz diye bu maça 0-2 tercihinde bulunmayı daha mantıklı gördüğüm için bu şekilde yaptım. Yoksa Manchester City'nin her maçta olduğu gibi bu maçta da ben favori olduğunu düşünüyorum. 14. maçımız Real Madrid ile Barcelona arasında. İki takım da henüz ligde mağlup olmadığı gibi El Clasico'nun çok farklı bir havada, çok farklı bir ortamda oynandığını hepimiz zaten artık biliyoruz. Maç ne olursa olsun maçın tansiyonunu bilen Ancelotti ile yıllardır El Clasico'da oynayan ki daha yeni yeni bırakmış olan Xavi'nin teknik ve taktik savaşının olacağı bir maç ki Xavi'nin Barcelona'nın başında en azından iki Inter maçında da teknik ve taktik olarak ne kadar sınıfta kaldığını görüyoruz. Bu sebeple ben Real Madrid'in özellikle ellerinde Vinicius Junior kozu varken daha önde olduğunu, bu atmosferi bilen Benzema varken daha önde olduğunu düşünüyorum. Yine de iki takımın da namağlup bir şekilde yollarına devam edeceğini düşündüğümden bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum açıkçası. 15. ve son maçımız Lazio ile Udinese arasında. İki takım da bence sezona çok iyi başladı. Tabii ki de Lazio'nun iyi başlangıcı ya da şu anda olduğu form durumu içerisinde olması çok şaşırtıcı değil. Ancak Udinese'ninki çok şaşırtıcı. Yine de bunun bir tesadüf olmadığını, oynanan maçlarda her hafta daha da iyi, daha da üstüne koyaraktan iyi sonuçlar alarak devam ettirmeleri. Geçen hafta Atalanta maçında geride olmalarına rağmen beraberliği yakalamaları da bize bunu gösteriyor. Ben yalnız Avrupa'da Lazio'nun iyi sonuçlar alamadığını ve gruptan çıkmak için de bugün oynanacak maçta mutlak galibiyet alması gerektiğini, tüm motivasyonunu şu anda buraya kaydırmış olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Udinese'nin de böyle maçlarda iyi sonuçlar aldığını, en azından mağlup olmamaya çalışacağını düşünüyorum. Yine de burayı iyi bilen Lazio ile, bu tarz atmosferleri iyi bilen Lazio ile bu sezonun sükse takımı Udinese arasındaki maçta ben bir tarafın galip geleceğini, her ne kadar Lazio'ya güvensem de olası bir Udinese sürprizinde, sert sürprizinde beklediğim için 1-2 çifte şans olarak geçtim.
Arkadaşlar tüm maçlara ilişkin yorumlarımız, en azından bizim değerlendirmelerimiz bu şekildeydi. Bu haftanın zorlu olduğunu, özellikle Avrupa maçlarının tüm maçların büyük maçlar olduğunu, ligimizde de Beşiktaş-Trabzonspor maçının içinden çıkılması kolay bir maç olmadığını, Alanya-Antalyaspor maçının, Sivas-Giresunspor maçının, Kasımpaşa Adana Demirspor maçlarının, bu maçların da zorlu maçlar olduğunu yine söyleyelim. Geçen hafta yaptığım yorumu belki de tekrardan yapmış olacağım ama yine bu haftada maçlar nasıl biterse bitsin büyük ihtimalle 15 bilen kişi sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek durumda olacaktır. Bütçenizi ve oyun anlayışınızı buna göre yansıtırsanız daha iyi olur. Daha net yorumlarımızı, daha açıklayıcı verilerimizi yine paylaşacağımız oynanma oranları videomuzda da vereceğiz. Kısmet olursa oynanma oranları videomuzu da bu akşam yayında göreceksiniz zaten. Şimdiden hepimize bol şans diliyorum.